Performans ve ödeme yönetmeliğine değil, iyi çalışan sağlık sistemine ihtiyacımız var. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Eziyet yönetmeliğini geri çekin. Bizler her gün binlerce vatandaşın sağlığına kavuşturmak, hastalanmalarını önlemek için aile sağlığı merkezlerinde aralıksız çalışan hekimlerin, sağlık çalışanlarının örgütleri olarak sağlık sisteminde yaşanan ve yeni doğan skandalı ile görünür hale gelen büyük sorunları biliyor, görüyoruz. Henüz yeni doğan skandalı ortaya çıkmadan önce on dört Ekim'de bakanlığın hazırlamakta olduğu aile hekimliği performans ve ödeme yönetmeliğinin bu sorunlara çözüm olmayacağını, sorunlar yumağına dönüşmüş sağlık sisteminin düzeltilebilmesinin yolunun birinci basamak sağlık hizmetlerinin ve koruyucu hekimlik uygulamalarının güçlendirilmesi olduğunu hem her kademeden bakanlık yetkililerine hem de kamuoyuna duyurmuştuk. Yönetmeliğin eksik, hatalı yönlerini ve çözüm önerilerimizi bakanlık yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde iletmiş, on dokuz Ekim'de Ankara'da düzenlediğimiz mitingde taleplerimiz konusunda kararlılığımızı ifade etmiştik. Ancak bakanlık tüm uyarı ve öneri eleştirilerimizi duymazdan gelip bir Kasım itibariyle yönetmeliği yürürlüğe koymuştur. Sağlık Bakanlığı sağlık alanında yaşanan ciddi sorunları çözmek için birinci basamak sağlık hizmetlerini ve koruyucu hekimlik uygulamalarını güçlendirecek yapısal düzenlemeler yapmak yerine performans ve ödeme yönetmeliği ile ödeme üzerinden e, değişiklikler yapmaya çalışması sorunların büyüklüğünün kavranamamış olduğunu göstermektedir. Yürürlüğe giren bu yönetmelik halkın sağlığına ve hekimlerin, sağlık emekçilerinin haklarına bir katkı sağlamayacaktır. Zira bu yönetmelik koruyucu sağlık hizmetlerinin geliştirilmesine yönelik gerekli düzenlemeleri içermemektedir. Hastalara koruyucu hekimlik uygulamalarına yeterli zaman ayırabilme fırsatı vermemektedir. Kendi içinde taşıdığı çelişkili uygulamalar ile hekimlerle hastaları karşı karşıya getirerek şiddete zemin hazırlamaktır. Belirli ilaç gruplarının reçetelendirilmesi, sevkleri sınırlayarak hekim bağımsızlığına müdahale etmektedir. Karmaşık hesaplamalar ile ulaşılması mümkün olmayan, ulaşılsa bile halk sağlığı için faydası, faydası olmayan performans kriterleri içermektedir. Yapılan işin kalitesini değil, sayısına değer vermektedir. Hekimlerin ve aile sağlığı emekçilerinin iş ve gelir güvencesini ortadan kaldırmaktadır. Aile sağlığı merkezinde mevcut ebe ve hemşire eksikliğini gidermek şöyle dursun, artacak istifalar ile pek çok birimin geçici görevlendirmeyle hizmete devam etmesi zorunda kalmasına yol açacak. Özetle bu yönetmelik çalışma koşullarını eziyete dönüştürecek bir yönetmeliktir. Halkın sağlığını, hekimlerin ve sağlık çalışanının özlük haklarını, çalışma koşullarını iyileştirmek bir yana yaşanmakta olan sorunları daha da derinleştirecektir. Oysa halkın sağlığını koruyan, geliştiren hekimlerin ve tüm sağlık emekçilerinin mesleki bağımsızlığının Olacağı ve istekle çalışacağı ülkemizin ihtiyacı olan bir birinci basamak sağlık hizmeti programını hayata geçirmek için yapılması gerekenler bellidir. Sağlık Bakanlığı'ndan performans ve ödemenin karmaşık hesaplarıyla uğraşmak yerine aşağıdaki taleplerimizi yerine getirmesini istiyoruz. Kamusal bir hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetlerinin fiziki ve tıbbi donanımı ile aile sağlığı merkezlerinin kamu tarafından sağlanması. iki. Halkımıza nitelikli bir sağlık hizmeti sunabilmemiz için gerekli zaman ve olanak sağlanmalıdır. Koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelendiği bir ekip anlayışını gözeten bir sistem inşa edilinceye kadar aile sağlığı merkezinde hekim başına iki nüfusu aşmayacak şekilde artırılmalıdır. Kadrolu ve güvenceli istihdam modeli ile yeterli hemşire, ebe, teknisyen görevlendirilmeli, aşılama ve diğer koruyucu hekimlik uygulamaları desteklenmeli, geliştirilmelidir. Kadrosuz, güvencesiz şekilde çalışan emekçiler, burada kastettiğimiz gruplandırma elemanları kadroya geçirilmelidir. Aile hekimlerine ve tüm sağlık emekçilerine emekliye yansıyacak tek kalemden oluşan insanca yaşamaya yetecek düzeyde izin kullandıklarında, hastalandıklarında, çocuğu olduğunda veya ailesinden biri öldüğünde kesilmeyecek maaş ödenmelidir. Gelire katkısı yüzde yirmiyi geçmeyecek ve yapılan hizmetin niteliğinden ödüllendiren bir performans uygulamasına geçilmelidir. Taleplerimizin karşılanabilir olduğunu ve randevu bulunamamasından şiddete kadar sağlık sisteminde pek çok sorunu çözebileceğine inanıyoruz. Birinci basamak sağlık hizmetini sunan hekimlerin ve sağlık çalışanlarının örgütlü olarak bir araya gelen bizler, halkımıza ve meslektaşlarımıza karşı sorumluluğumuzun gereği olarak hekimlere ve sağlık emekçilerine maddi kayıplar ve iş güvencesizliği getiren, halkın sağlığına katkısı olmayan yönetmelik geri çekilerek yukarıda yer alan beş madde taleplerimizin yerine getirilene kadar her türlü hukuksal mücadele ve eylemliliği hep birlikte hayata geçirme konusunda kararlı olduğumuzu bildiriyoruz. Kararlılığımızın göstergesi olarak ilk etapta beş, altı, yedi Kasım Salı, Çarşamba, Perşembe günleri üç gün süreyle iş bırakıyoruz. Sonraki haftalarda sağlık meslek örgütleriyle birlikte gerçekleştireceğimiz çeşitli eylem ve etkinliklerle halkımızın sağlığı ve haklarımız için e, sağlık otoritesi harekete geçirme konusunda zorlamaya devam edeceğimizi, sonuç alıncaya kadar vazgeçmeyeceğimizi tüm kamuoyuna bildiriyoruz. Saygılarımızla.
Eziyet yönetmeliğine geçit yok. Sağlık Bakanımızın yeni aile hekimliği yönetmeliği hakkında yaptığı açıklamayı dikkatle inceledik. Ancak açıklamada dile getirilen noktaların sahadaki gerçeklerle ne kadar örtüştüğüne dair ciddi endişelerimiz bulunmaktadır. Bakanlığın belirttiği düzenlemelerin yalnızca görünürdeki iddialardan ibaret olduğu kanaatindeyiz.
Sayın Bakan, aile hekimliğini etkili ve verimli kılmak amacıyla bir süredir çalıştıklarını söyledi. Ancak biz bu yönetmeliğin sahadaki ihtiyaçları karşılamaktan uzak olduğunu görüyoruz. Düzenlemeler hazırlanırken aile hekimliği alanında çalışan meslektaşlarımızın önerileri ve ihtiyaçları dikkate alınmadı. Gerçekleştirdiğimiz görüşmelerimizde çekincelerimizi net bir şekilde ifade etmiş olmamıza rağmen yanlış kararlar alındı. Bakan Bey, hekim-hasta ilişkisinin mahremiyetine ve manevi boyutuna vurgu yapıyor. Ancak getirilen yönetmelik hekimleri sürekli performans kriterlerine bağlı yoğun hasta sayısı ve angarya yükü altında bırakıyor. Bu durum hekimin hastaya ayırdığı süreyi kısıtladığı gibi ilişkimizi de niteliksiz hale getiriyor. Bizler sahada aile hekimliği yapan profesyoneller olarak hasta ile güvene dayalı bir ilişkiyi ancak uygun şartlarda kurabileceğimizi biliyoruz. Kapıda en az yirmi hastanın beklediği, randevulu sisteme geçilmediği için uzun bekleme sürelerinin olduğu bir yerde nitelikli sağlık hizmetinden bahsedebilmemiz mümkün değildir. Sayın Bakan, aile hekimlerine kayıtlı vatandaş sayısını dört binden üç bin beş yüze düşürdük diyor. Ancak nüfusları düşürürken katsayıları artırmadıklarını söylemiyor. Nüfus düşürülmesinin kağıt üstünde azalması hekimlere kayıtlı nüfusu değiştirmiyor, hasta yükünü hafifletmiyor, sadece hak ediş kaybına neden oluyor. Hatta vatandaşının hasta mı sağlıklı mı olduğunu ayırt etmeden dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir uygulamayla altı ayda bir kontrol edilmesini istiyor. Günlük polikliniğimiz içerisinde ortalama yirmi yirmi beş hastanın sadece taramalar için geleceği göz ardı ediliyor. Ayrıca sağlıklı kişilerin işe gitmes-, gitmemesine neden olarak Türkiye genelinde iş gücü kaybına ve S G K mali yükünde artışa sebep olarak devleti gereksiz harcamalara sürüklediklerini açıklamıyor. Hastaya uygun ilaç yazmamız engelleniyor. İhtiyacı olsa bile hastalarımızın antibiyotik, ağrı kesici veya mide koruyucu gibi ilaçlarını artık reçete edemeyeceğiz. Hastane başvurularının azaltılmasının sorumluluğu da aile hekimlerine yükleniyor. Yine rakam sınırlarıyla hastaların hastanede sağlık hizmeti almasının önü kesiliyor. Hekim olarak bizlerin serbestçe mesleğini icra etmesine artık izin verilmiyor. Hastalara gerekli sağlık hizmetini vermemiz unsurlarıyla beraber zorlaştırılıyor. Sayın Bakan, sağlık çalışanlarının memnuniyetinin hasta memnuniyetinin ayrılmaz bir parçası olduğunu ifade ediyor. Ancak gerçekte sahadaki aile hekimleri ve sağlık çalışanları bu yönetmelik yüzünden ağır angaryalar altında ezilmekte, iş yüklerinin sürekli artması nedeniyle tükenmişlik yaşamaktadırlar. Sayın Bakan'ın belirttiği gibi aile hekimlerinin sağlık hizmetine ilk temas noktası olması hedeften çok zaten bir gerçekliktir. Ancak hekim başına düşen yüksek hasta sayısı, aile sağlığı çalışanı yetersizlikleri, giderek zorlaşan koşullarla kaliteli bir sağlık hizmeti sunmak neredeyse imkansız hale getiriliyor.
Bir gerçeklik de şudur ki yönetmelik sonrasında özellikle entegre sağlık hizmeti sunan meslektaşlarımız yaşadıkları maddi, maddi kayıplar ve dayatılan insanüstü nöbet saatleri ve aile sağlığı çalışanlarımız da iş yükü ve maddi güçsüzlükler nedeniyle Türkiye'nin dört bir yanından istifa etmeye başlamıştır. Bakanlığın desteği olmaksızın kendi imkanlarıyla ayakta kalmaya çalışan birinci basamak sağlık hizmetleri sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır. Açıklamasının son kısmında hekimlerin taleplerinin dikkate alınacağı ifade edilmiştir. Ancak yeni yönetmelik hazırlanırken aile hekimlerinin talepleri ve önerileri dikkate alınmamışken bundan sonra alınmayacağı da aslında açıktır. Sahada yaşanan sorunlar çözüm bulamazken verilen sözler yalnızca iyi niyetliymiş görüntüsü çizmektedir. Son olarak aile hekimliği sisteminin sadece sayılara dayalı performans kriterleriyle değil, insana dokunan, hasta hekim ilişkisinin önemsendiği bir anlayışla yapılandırılması gerektiğini hatırlatıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nı biz aile hekimlerinin ve sağlık çalışanlarının taleplerini daha fazla göz ardı etmemeye ve aile hekimliği sistemini bilimsel temelli nitelikli sağlık hizmeti sunabilecek bir yapış, yapıya kavuşturmaya davet ediyoruz. Türk Tabipler Birliği olarak meslek onurumuzu ve halkımızın sağlığını koruma mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyor.
Bu eziyet yönetmeliği derhal geri çekilmelidir. Sağlık Bakanlığı, sağlık alanında her gün karşılaşılan onlarca sorunu çözmek yerine aile hekimliği sistemini yok etmektedir. Performans ve ödeme yönetmeliği adıyla yayınlanan, hekimler için gerçek bir eziyet yönetmeliği olan düzenleme ile ödemeler yüksek matematik formülleriyle hesaplanacak. Sağlık Bakanlığı'nın bu uygulamaları sahadaki sorunlardan, hekimlerin ve hastaların beklenti ve ihtiyaçlarından habersiz olduklarını göstermektedir. Bu ülkenin fedakarca görev yapan, her gün yüz binlerce kişiye koruyucu sağlık hizmeti ve tedavisini sunan, aile sağlığı merkezlerinde aralıksız çalışan hekimlerin ve sağlık çalışanlarının örgütleri olarak beş, altı, yedi Kasım tarihinde iş bırakıyoruz. Eziyet yönetmeliği henüz taslak aşamasındayken bu düzenlemenin eksik ve hatalı yönlerini tespit ederek çözüm önerilerini sunmuştuk. Bununla birlikte on dokuz Ekim'de Ankara Anıt Park'ta ülkenin dört bir yanından farklı sendika ve S T K'ları temsilen katılan hekimlerle düzenlediğimiz mitingle taleplerimiz konusundaki kararlılığımızı ifade etmiştik. Ancak Sağlık Bakanlığı tüm uyarı, öneri ve eleştirilerimizi göz ardı ederek bir Kasım'da yönetmeliğin resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesini sağladı. Söz konusu eziyet yönetmeliği hekim, vatandaş ve sağlık sistemine zarar verecek maddeler içermektedir. Koruyucu sağlık hizmetlerinin geliştirilmesine yönelik gerekli düzenlemeleri içermemektedir. Hastalara ve koruyucu hekimlik uygulamalarına yeterli zaman ayrılmasına fırsat vermemektedir. Kendi içinde taşıdığı çelişkili uygulamalar ile hekimleri hastalarla karşı karşıya getirerek şiddete zemin hazırlamaktadır.
Belli ilaç gruplarının reçetelenmesi ve sevkleri sınırlandırarak hekim bağımsızlığına müdahale etmektedir. Karmaşık hesaplamalar ile ulaşılması zor, ulaşılsa bile halk sağlığı için faydasız performans kriterleri içermektedir. Yapılan işin kalitesine değil, sayısına değer vermektedir. Hekimlerin ve aile sağlığı emekçilerinin iş ve gelir güvencesini ortadan kaldırmaktadır. Aile sağlığı merkezlerinde mevcut ebe ve hemşire eksikliğini gidermek bir yana artacak olan istifalarla birçok birimin geçici görevlendirmelerle hizmete devam etmek zorunda kalmasına yol açacaktır. Halk sağlığını, hekimlerin ve sağlık çalışanlarının özlük hakları ve çalışma koşullarını iyileştirmek bir yana yaşanmakta olan sorunları daha da derinleştirecektir. Entegre aile hekimlerine aylık iki yüz elli saatlik çalışma yükü kabul edilemez. Entegre hastanelerde çalışan aile hekimlerine mesaiye ek olarak ayda doksan altı saat nöbet zorunluluğu getirilemez. Bu insanlık dışı uygulama hekimlerin hata yapma riskini artırarak onları hasta ile karşı karşıya getirmekte ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti körüklemektedir. Ayda iki yüz elli altı saat çalışan bir hekimden nasıl bir verim beklenebilir? Entegre sağlık kuruluşlarındaki aile hekimleri bakanlığın dayattığı nöbet sistemine uymazsa aldıkları ödemeler kademeli olarak düşürülecektir. Bu sistemde çalışan aile hekimleri mevcut ödemelerini alabilmek için nöbet tutmak zorunda bırakılmaktadır. Aksi takdirde tutmadıkları her sekiz saatlik nöbet için ödemelerinde yüzde sekiz azalma yaşanacaktır. Bu şekilde koruyucu sağlık hizmetleri başta olmak üzere hiçbir aile hekimliği hizmeti verilemez. Gün geçtikçe artan şiddet olayları da göz önüne alındığında tek kalem maaş talebimizin karşılanmaması, maaşlarımızın beş farklı kalemde hesaplanma uygulamasının devam etmesi, toplam gelirimizin yarıdan fazlasının anayasal hakkımız olan dinlenme hakkına aykırı olarak izin kullanmamız durumunda kesilmesi, adaletsiz vergi oranlarının güncellenmesi taleplerimizin karşılanmaması, geçici görevlendirmeler, nöbet ücretleri, ek ödeme adaletsizlikleri, M H R S ve muayene yükü, diş hekimi sorunları, YÖK ve Sağlık Bakanlığı arasındaki farklılıklar nedeniyle üyelerimizin maddi ve manevi hakları zedelenmeye devam etmektedir. Bu taleplerimiz yerine getirilene kadar her türlü hukuksal mücadele ve eylemliliği hayata geçirme konusunda kararlı olduğumuzu bildiriyoruz. İlk etapta beş, altı, yedi Kasım tarihli iş bırakma eyleminin ardından gerektiği takdirde artan süre ve dozlarla eylemlerimize devam edeceğiz. Saygılarımla.